Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün de şoka gidiyoruz. Şokta o kadar güzel yepyeni ürünler bulduk ki hepsini birlikte gezip göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yepyeni ürünler, şahane ürünler bulduk sizler için. 130 bin olalım, butonlara basalım. O zaman geçelim mi videomuza?
Onun takımlarından devam. Gel gel. Şimdi yavaşça gelin benimle. Şunlara bak.
Bak şöyle terliklerini de getirmiş leopar.
Dur dur, yanındaki şu. Heh.
Ay terlikleri de çok güzel. Şöyle göstereyim.
Şimdi bir bu var, bir tane daha var ama onu önce bunu bir gösterelim. Bunların fiyatı da 150 lira falan büyük ihtimalle.
150 lira.
Çünkü bak genelde terlikler o civarda oluyor ama tabii emin değilim.
Hı hı.
Biz bulunca tekrar yazarız.
Şöyle koyayım ben bunun yerine.
Sağdakileri göster şimdi.
Bak bir de şunlar var. Bunlar da çok güzel.
Tam böyle leopar leopar o kadar güzel ki.
Leopar. Harika.
Hani ben bunu şimdi resmini bir çekeyim.
Çek. Şurada mı?
Hı, olur böyle. Bak şöyle de görürsünüz.
Şöyle içine biraz bir şey doldurdum. Çok çirkin duruyordu.
Aynen ama böyle içine bir şey dolunca daha güzel duruyor.
Ha, daha güzel duruyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey daha buldum. Sen bunları koy, onları gösterelim. Bulduklarım burada.
Tamam.
Şunlar.
Ha, şunlar.
Leopar şeklinde kadın havlu saç banyo bonesi gibi bir şey. Evet.
Bunlar BİM'e de geliyordu.
Valla şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunların fiyatı yok ama biz bulunca yazarız.
Çok güzel.
Ya da mutlaka söyleriz.
Bak hepsi yeni.
Hepsi yeni, hepsi. 3 bak hepsi böyle birbirine takım.
Şahane.
Leopar, leopar, leopar. Farkında mısınız?
Zaten belli. Bak şu pembe, şu da öyle. Leopar.
Bunlar çok güzelmiş ya. Şu pijamayı da gösterelim mi?
Gösterelim.
Ayıcık desenli pijama takımı 400 TL.
Güzel.
Bir döndürür müsün?
Mikro süet pijama takımı.
Şeyine bakacağım.
Ne kadar bakalım pamuklu.
Pamuklu falan. %100 polyester yazıyor. Bak altı burada. Açmışlar. Bir tane açık var. Altı bu.
Tamam, şu altına bir bakalım.
Üstü de var bu arada. Onu da göstereceğim.
Ama zaten polyester olduğu belli.
Evet değil mi? Aynen.
İnsan elinden kayıyor yani.
Ya ben pijamada pamuklu taraftarıyım. Siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii.
Bence en güzeli öyle yani. Polar falan da oluyor bazen.
Pamuklu.
Bak bu da şeyi üstü.
Aynen. Üstü mü?
Onu da gösterelim.
Dur üstüne de bakalım.
Polar da oluyor ama ben en çok pamukluyu seviyorum. Bilmiyorum. Genelde fiyat olarak polarlar daha tabii şeyler polar ya da polyesterler daha uygun oluyor fiyat olarak.
Tabii o tercihe bağlı. Hı. Aynen.
Ona dikkat etmek lazım.
Tabii. Aynen.
Bir şey alırken falan pamuklu olmasına ben tercih ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hı hı.
Özellikle gece yatarken pamuklu olması daha güzel. Şorabı gördüm, şunu gördüm, şunu.
Şeyli.
Böyle yılbaşı desenli gibi değil mi? Böyle sanki böyle ayıcık var.
Evet.
Kırmızı. Bir dakika bunun fiyatı şu mu?
Şunlar
İkili mi? Yok, bir tane var içinde.
tekli.
Ha, tabii bunun da maalesef fiyatı yok ama bulursak söyleyelim.
Şöyle çoraplar var. Bunlardan aldık biz de.
100 lira onlar.
100 lira bunlar, evet.
İkili mi?
Bu ikili bizim aldığımız üçlüydü.
Tamam. 75 lira o ikili olan.
Bu 75 mi?
O 75 lira. Üçlü olanlar 100 lira.
Oo. Ha, üçlülerden almıştık biz.
Evet.
Şunlar var. Bunlar geçen haftanın mıydı? Evet.
Evet, bunları göstermiştik.
Bunları göstermiştik. Bunlar gelecek haftanın ürünlerinden şoka gelmiş. Çok güzel karaflar. Bayıldım şunlara.
Ay leopar desenli o kadar hoş ki.
Çok güzel. Fiyatları yok ama bulunca aşağıya yazarız ya da söyleriz. Çok güzel. Bak. Harika bir ürün.
Alayım mı onu ben bir? Onu ben bir alayım.
Hı, al.
Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Şöyle. Bir de bunların bardakları var. Onları da göstereceğim. Şimdi siz de bayılırsınız. Bayılacaksınız yani.
Bir de onun terlikleri de var. Onların terliklerini de gösteririz. Leopar. Şöyle arkadaşlar. Leopar bardak da gelmiş. Bu kaç cc?
Ben de alayım bir tane.
Kaç cc?
Love'ın bu arada bunların hepsi.
Ha, 1510 cc.
510. 1500 değil, 510.
Ha, 510, 1500 diyorum ne?
510, sadece 510.
510 cc. Ay şunların güzelliğine bak. Öyle güzel takım olur ki. Şeyi var.
Karafı var.
Bardağı var. Karafı var. Daha ne olsun?
Bardağı var. Daha ne olsun. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şunların senin elindeki biraz daha koyu da benimki çok daha güzel görünüyor.
Çok güzel. Asil.
Evet. Yani şey aslında ikisi aynı renk ama ışıktan dolayı tabii.
Işıktan dolayı öyle. Bak.
Şöyle göstereyim mi? Gel.
Bak. Işıktan dolayı. Aynı.
Şöyle aynı aslında.
Bak şunlar da gelmiş arkadaşlar. Bunlar da Love'ın ürünü. Bunlar kaç cc?
415 cc'ymiş.
415 cc. Ondan birazcık daha küçük.
Şöyle yanıma getir.
Ya şahane ya.
Heh. Bir şey söyleyeyim mi? Bunların fiyatı yok. Yeni olduğu için biz bulunca yazarız mutlaka.
Ama çok şahane. Bunların hepsi gelecek haftanın ürünleri yeni.
Hı hı. Yeni.
Güzel şeyler getiriyor bak bu aralar. Gördün mü?
Değil mi? Benim de çok hoşuma gidiyor böyle takım takım şeyler.
Çok güzel. Değişik değişik takım.
Gel şimdi sana.
Böyle bak Prezya'nın 4 tane dörtlü kasesi geliyor. 225 cc. Bunların fiyatları da 100 liraymış. Bir bakalım mı bunlara? Şoka gelmiş bunlar.
Aynen bakalım şöyle.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gösterelim size dörtlü.
Bir bu.
4 tane var içinde.
Ay çok güzel peluş ürünler gelmiş.
Oo, şunların tatlılığına.
Avokado kedi. Avokadolu kedi pardon. Avokado kedi ne?
249 lira. Yumuş yumuş peluşu var. Bayıldım şöyle. Şu elindeki de kalp midir? Nedir bu?
Avokado.
Ha, avokado.
<laughs> Aynen.
Tamam, sen söylüyorsun da ben anlamadım.
Bak şöyle bir tane de arı var. 30 santim. Peluş arı. Bir şey diyeceğim. Arı bu, fare yazıyor. Fare şu mu?
Fare hangisi? Fare o.
Ay fare bu. Bir de kuyruğunu da yapmışlar anne.
Fare o. O ne kadar fare?
179 lira. Arı da öyle bir şeydir.
Bu da arı. Bak şöyle tutalım. Şöyle. Oo.
Ay ama bunlar çok gerçekçi ya. Çok değişik.
Evet.
Fareyi mesela ben alsam bilmiyorum. Baksana korkunç görünüyor biraz sanki.
Evet.
Şöyle.
Biraz korkunç oluyor onların görüntüsü.
<laughs> Ama şu çok tatlı.
O çok güzel kedicikler. Şu da güzel arı.
Bu da güzel.
O da güzel. Hepsi birbirinden.
Hepsi birbirinden güzel. Bunların da fiyatlarını da söyledik. Şöyle göstereyim.
Bak şöyle ışıklı battaniye var. Çok güzelmiş bu da ya. Bunu da bir gösterelim size.
Bunlar karanlıkta <laughs> patlıyormuş ne ya, parlıyormuş pardon.
Dinarsu'nun parlıyormuş karanlıkta.
250 lira.
Yani 250 lira. Bak onun bir de şöyle grisi de var. Şurada açığı var.
Ha, çok tatlı.
Bak açık bırakmışlar şuraya.
Çok güzel.
Bunlar böyle gecenin parlıyormuş, ışıklıymış.
Hı hı. Çocukların odası için falan çok güzel olur.
Şunu çok beğendim ben şunu.
Pembeyi mi? Hangisini?
Şunu elimdekini pembeyi.
Tamam. Ben de onu beğendim.
Sen de bunu mu beğendin?
Pembe biraz çocuk şeyi gibi geldi. Gerçi çocuklar kullanıyor bunu ama belli de olmaz.
He. Bak şöyle bir şey var.
Bebek battaniyesi var kalpli.
249 lira. Bu da çok tatlı. Rengine bakar mısınız?
Aynen çok güzelmiş. Yeşil bir rengi var galiba sadece, değil mi?
Şurada bir battaniye daha var ama o başka bir şey.
O başka bir şey ama dur bakayım.
Bakalım mı ona da?
Bakalım olur. Var mı fiyatı?
Şöyle var.
Bir bakıyorum ben de şuraları okumaya çalışıyorum ama. Ne o?
Dinarsu'nun.
Adı ne adı? Bir döndür bakayım.
Dinarsu'nun
Heh. Belli soft battaniye. Şuna hemen bir bakalım. Evet, 250 lira.
bu da 250 lira. Şöyle çeşit çeşit battaniyeler gelmiş şoka. Çok güzel. Hepsini gösterelim size bulmuşken. Arkadaşlar mumların fiyatını sorduk, öğrendik. 119 liraymış bunlar. Bunları da söylemiş olalım.
Bak şunlar yeni gelmiş.
Oo, süper.
Saklama kapları. Şoka gelecek yeni ürünlerden. Bu 4 litre Hobby Life'ın bir ürünüymüş.
4 litre 5 mi?
100 lira.
100 lira mı?
Ne 5 lira mı 5 mi dedin?
4,5 litre herhalde. Ben mi yanlış gördüm?
Ha, tamam, o etikette 4 litre yazıyor da 4,5'muş evet. Aa bir dakika.
100 lira.
Şu ne?
Kaseler. Dörtlü Frezya kase. 175 cc.
100 liraymış 4 tanesinin fiyatı da.
Bunlar Frezya diye geçiyor. Gene Paşabahçe'nin bir markası.
Hı hı. Güzel bir şeylere benziyor bunlar.
Şöyle dışları şeyli, tırtıklı. Bence de güzel.
Tamam. Onların dışında şu da var. Bu da yeni. Şeymiş. Dur bakayım fiyatı. Büyük bölmeli tabak.
Kaç?
129 lira Paşabahçe'nin.
Bak, bunu da bir gösterelim size.
Olur bakalım.
Boyutlarına bir bakalım. Aa, çok güzel. 5 bölmeli. Harika bir ürün.
Şu var bölmeli Paşabahçe'nin saklama kabı.
Tereyağlı.
Saklama kabı diye geçiyor ama tereyağlık, dallık gibi. 100 lira.
Tamam, saklama kabı da olur.
Ha, etikette öyle yazıyor yani.
Bir bakalım. Aa, bu hafta hep böyle Paşabahçe ürünleri.
Cam ürünler.
Bak şöyle iki bölmeli.
Hı hı.
Şöyle sizlere yakından göstereyim. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle dışları tırtıklı, böyle değişik bir model.
Tamam, sen onu koyarken ben de şuradan dondurmalıklara bakalım. Paşabahçe'nin ikili 75 liraymış bunlar da. Şöyle yavaşça alayım da şimdi. Neden yavaşça alıyorum? Ambalajı falan yırtık olursa sıkıntı olmasın diye. 75 lira. Dediğim gibi bu da Paşabahçe'nin.
Şöyle üçlü su bardakları var arkadaşlar. Fiyatı 169.
169.
Ama güzel değişik bir bardak. Şöyle bakayım CC'sine falan ama bir şey görünmüyor bunda.
Etikette yazar büyük ihtimalle, bakar.
Hı hı, tamam.
Yok, okunmuyor orası.
Şöyle kavanozlar gelmiş arkadaşlar. Paşabahçe'nin bunlardan.
Bunların fiyatı 100 lira. Hı hı.
100 lira mı? Tamam. Şöyle CC'si yazıyor mu?
Yok. Etikette yazıyor mu?
Şöyle ben.
635 etikette yazıyormuş.
Tamam. 635 cc. Bak ne kadar tatlı. Şöyle gösterelim yakından.
Bir dakika şöyle yapalım. Ha. Tamam, yola tutalım mı?
Onun bir büyüğü mü var bir de?
Başka bir modeli var, büyüğü yok.
Ha, değişik bir modeli daha var arkadaşlar. Onları da size sunacağız.
Şu var bak. Bu da 100 liraymış yine. Bunun şeyi modeli daha değişik. Kapağı bambu.
Kaç cc?
630.
Tamam. Bak bu da böyle bir model. Bambu kapaklı. Bundan benim var. Kullanıyorum. Memnunum. Bilmiyorum sizler memnun musunuz? Siz de kullanıyor musunuz bunlardan? Sorayım size. Cevap bekliyoruz arkadaşlar yorumlara lütfen. Şöyle şoka çok güzel şeyler gelmiş. Nihaleler.
Bu silikon ürünler ne alırsan 25 lira. Yeni gelecek ürünler.
Ne alırsan 25 TL.
Hı hı.
Bak fiyatını da söyledik. Şöyle tutacaklar var. Bunlar işe yarıyor mu acaba? Bilmiyorum. Hiç kullanmadım.
Vallahi bilmiyorum ki acaba nasıl işe yarar mı ya?
Ben de bilmiyorum. Şöyle bakalım. Eğer bilen varsa lütfen yorumlara yazarsanız seviniriz. Şöyle bir şey var. Bu kek kalıbı mı?
Aynen. Baton.
Baton.
Kek kalıbı galiba. Aynen, mini baton kek kalıbıymış.
Mini baton.
Şöyle bak şeyler var, fırçalar var.
Spatula, kaşık var. Şöyle bir tane var spatula.
Spatula.
Fırça, bu kadar.
Galiba her şeyi gösterdik. Aynen.
Bu kadar, bu kadar.
Bunlardan da ne alırsan 25 lira.
İyi, 25 liraya bence.
Bence de iyi ya. Değil mi?
Yani siz ne düşünüyorsunuz? Pahalı mı, ucuz mu? Sizlerin fikirleri de bizim için değerli. Şöyle bak, yeni gelecek ürünlerden Vif Ahmet'in rendeli saklama kabı da geliyor arkadaşlar. 4500 milim. Bunun fiyatı ne kadardı?
179.
179. Şimdi şunu açabilirsem bir bakacağım nasıl. Nereden açılıyor bu ya?
Bir bakayım.
Bir bakalım dur.
Orası ters.
Ha.
Orası değil.
Şöyle.
Şuradan.
Ha, şuradan mı açılıyor?
Bak şuradan yukarı doğru yapacağım. Evet aynen.
Ha, şöyle.
Hı hı.
Tamam. Şöyle açtım. Şurada rendesi. Şöyle. Şöyle göstermek için ayrıntılı. Tamam. Bu şekilde. Böyle ütü masası da gelmiş arkadaşlar.
Mini.
Şeye, şoka. Çok güzel mini marka. 30'a 74 santim ölçüleri var. Fiyatı ne bunun biliyor musun?
Yok yazmıyor yeni olduğu için ama bulunca biz yazalım.
Çünkü yeni olduğu için.
Olur mu?
Aynen bak bunlar da yeni ürünlerden. Çok güzel.
Kap kavanoz kapakları var. Onlu. Bunların renklerini de göstermeden edemedim. 25 TL 10 tanesinin fiyatı. Yeşil ve kırmızı. Ay vallahi çok güzel renkleri. Ben en çok yeşilleri beğendim. Tabii gel şunlar daha çok kullanılıyor sanki değil mi?
Bence de yeşil. Yeşil daha güzel.
Ekose. Ama bence de en güzeli bu. Böyle ikili baharat değirmen seti var Kiwi'nin. Bu da yeni ürünlerden. 499 TL'ymiş. Şöyle gösterelim.
Çıkartayım. Öyle.
Diğeri de aynısı.
Aynen. Sinbo'nun saç kurutma makinesi var. Bak modelin adını da göstereyim. 1099 TL'ymiş. Şöyle tost makinesi var. 659 lira. Şu, o da Sinbo'nun. Arzum Olivia seramik tabanlı ütü var. 1000 lira. Şu saç kurutma makinesi var Arzum'un 900 lira. Moment'in filtre kahve makinesi 1500 TL. Türk kahve makinesi 850 lira. Dur, görünmüyor. Bak Singer'in dikiş makinesinin fiyatını da buldum. 5990 liraymış. Katlanır tutma saplı büyük tabure var. Bu da 100 liraymış. Şöyle kulplu termoslar gelmiş. Piknik çantası. 20 litre 349 lira. Bak burada açığı da var. Şöyle göstereyim. Şuradan tutma yeri de var. Hatta şöyle farklı rengi de var. Böyle mavimsi. Bir de bir şey daha var. Onu da göstereceğim İnşallah. Şöyle bir tane var. 229 lira. Bu da desenli termos çanta diye geçiyor. Bak şöyle farklı rengi ve burada bu rengi var. Şöyle 20 litrelik buzi termos var. 800 lira. Bir de musluklu termos var. Pislik. Ay piknik pardon. Pislik ne tövbe yarabbim. Şöyle şoka çok güzel değişik çok amaçlı örtüler gelmiş. Bunlar böyle piknik masası için falan da kullanılıyor. Bak şöyle göstereyim. Ölçüsüne bir bakalım. 155'e 155 kare şeklinde. Ve bir sürü de farklı rengi var. Ben bunların renklerini çok beğendim. Şöyle bak bir sürü farklı rengi var. Dediğim gibi şu arkadakilerden de göstereyim. Burada sanki daha hoş duruyor ışıktan dolayı. Ha şöyle yapayım. Ha. Bak bunları derkenden bulduk. Güzelmiş. Şöyle değişik koltuk örtüleri de gelmiş. Bunlar da yeni. Koltuk örtüleri ölçüleri de 170'e 210. Bunlar yeni olduğu için henüz fiyatını ve etiketini koymamışlar. Ama biz bulduğumuz zaman altına ekleyeceğiz mutlaka. Bunun şeyine bakabilir miyim? %100 pamuk falan. Hani o şey yazıyor mu? Göremedim sanki. Bakayım. Bir şey yazmıyor ya. Acaba kayar mı diye düşündüm de kullanan varsa yorumu bekliyoruz, yorumlarınızı. Çünkü kayarsa pek de işe yaramaz yani koltuk örtüsü olduğu için soruyorum yani. Almak isteyenler için de güzel bir fikir olur. Yastık var. Klimalı yastık galiba değil mi? Evet. Bu kesin 50-70 falandır. 50-70'miş. %100 polyester klimalı yastık. Markası da şu gördüğünüz gibi. Bak bu da yeni bir ürün. Güzel görünüyor. Koltuk örtülerinin de fiyatını bulduk. 149 TL'ymiş bunlarla. Böyle Keramika'nın fincanları gelecek. Bak gelmiş daha doğrusu bizim şoka. Bir saniye bu ne? <laughs> Şöyle ne kadarmış? 75 lira. Bak bunlar yeni. Şöyle alayım mı? Oradan hiç görünmüyordu.
Tabii.
Şöyle. Bir de onu ver. Şu çok güzel şu.
Bir de sadesi var.
Bak bunlar yeni gelmiş ve ben yeni gelen bir şey daha gördüm. Şahane bir şey, onu da göstereceğim biraz.
Bak Şem salatalık meyve tabağı.
Bu da yeni. Bunun fiyatını bulamadım. Ama bak yazıyor mu ya? Papatya meyvelik değildir herhalde.
Değil değil.
Bunu bulunca yazalım. 24 santim. Bunlar da yine yeni ürünlerden.
Yeni ürünler.
Pipetli ananas suluk 720 cc 25 lira.
Bak güzel görünüyor bunlar. Böyle 3 farklı rengi var. Turuncu, sarı ve kırmızı. Bunun da bir resmini çekeyim ben size erkenden bulmuşken gösterelim. Şöyle. Bak bu da yeni gelmiş. Azra kadın taşlı terlik tek bantlı 139 TL. Bir dakika nasıl tutsak? Heh, böyle olsun. Böyle güzel görünüyor. Bak bunu da bulduk. Şöyle çift bantlı terlikler de gelmiş. Bunlar da 139 TL. Ya zaten bunların genel fiyatı galiba böyle değil mi terlikler şokta? 139 TL civarında. Bak bunu da erkenden bulduk. Bir de şöyle lastikli çarşaflar da gelmiş, gördün mü? Çift kişilik ve tek kişilik olmak üzere. Çift kişilikler 149, pardon tek kişilikler 149 TL, çift kişilikler 179 TL.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Fiyatı 350 liraymış. Şöyle size gösterelim. Boyutları da gayet güzel. Şöyle
İki farklı rengi var.
küçük de değil, büyük de değil. Tam böyle ideal bir boyutlukta. Şöyle bak şoka çok güzel yeni gelecek ürünlerden renkli kapaklı saklama kapları geliyor arkadaşlar. Dörtlü 175 TL, 310 cc. Bak şöyle renk kapakları renkli renkli.
Modelin adı da şu. Puding modelin adı.
Hı.
Bunlar gayet, gayet güzel oluyor bence ya. Çok kullanışlı oluyor. Bir de kapaklı olması da ekstra iyi. Cam. Kapakları da şöyle plastik mi denir?
Evet.
Evet, plastik.
Kullanıyor musunuz arkadaşlar bundan?
Hı. Silikon mu? Silikon mu denir buna? Ama yok, sert plastik. Silikon değilmiş.
Plastik, sert plastik.
Hı.
Bunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Bize de bir fikir olur. Herkese bir fikir olur. Sizden yorum bekliyoruz. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gördüğünüz gibi Paşabahçe markası.
Hı. Bunların en son resmini çekeyim ben. Şimdi devam edelim direkt.
Bak şöyle sürahiler var. 129 liraymış bunlar.
Derin dondurucu saklama kabı 100 lira.
Bak bunlar da yeni arkadaşlar.
1.85 litre.
Tamam, sen şeylerini söyle, ölçeklerini.
Onları ben söyleyeyim, tamam.
Şöyle arkada da var bir şey. Bak değil aynısı.
Aynısı değil mi? Hepsi ne biliyor musun bunların?
Bak.
Hepsi 100 lira.
Hepsi 100 lira bak. Bu daha büyük. Bu kaç litre bilmiyorum, onu da söyle istersen.
2,5.
Tamam.
2.4 yazıyor. Tam söyleyeyim de.
2.4. Hı.
Tam bunu da bir bunları koyduk.
Tamam.
Şimdi devam edelim.
Şunu da koyayım yerine. Şöyle bir şey var.
Ha, o var. Bir şey söyleyeyim mi? Hepsi 100 lira bunların.
Şurada ne gösterdiysek arkadaşlar 100 lira.
3 parça bu.
İşte buna bakalım.
Böyle yine kilitli midir?
Şöyle.
Vakumlu mudur? Böyle güzel bir kap.
Evet. Kilitli. Bir bakayım nasıl çıkartacağım onu. Bir bakayım da. Heh, şöyle.
Şöyle içinden 3 tane çıkıyor.
Şöyle göstereyim de size daha ayrıntılı olsun.
Tamam tabii. Böyle sizinle paylaşalım.
Bence de.
Bir sürü güzel saklama kabı gelmiş. Böyle şoka bu hafta gelecek daha doğrusu. İhtiyacınız varsa tabii tutarım.
Şöyle tutar mısın? Şöyle.
İhtiyacınız varsa şoka uğrayın.
Bence de uğrayın. Bunlar kaçmaz.
Bak şöyle dur tutayım.
Şöyle sizler için çıkardım.
Tuttum.
Şöyle bir daha böyle güzel göstereyim istedim.
Tutalım şöyle.
100 lira.
Sizce uygun mu bunlar?
Bence uygun arkadaşlar. 100 liraya şu 3 parça. Harika yani.
Tamam, onları koyalım. Sen onları koy. Bir sonrakine de geçelim birazdan. Bak bu bıçakları göstermiştik size. 100 liraymış. Şimdi öğrendik fiyatını da.
Bak fiyatlar 100 lira. Şöyle göstereyim.
Çeşit çeşit 100 lira.
Aa, burada beyazı da varmış burada.
Aynen burada varmış. Bak çok güzel.
Çok güzel.
Şunları devam edelim mi? Saklama kapları 2600 mililitre ikili.
Tamam.
Bunlar da tabii ki de yine 100 lira.
Bunlar da mı 100 lira?
Hepsi 100.
Çok güzel saklama kapları getirmişler.
Saklama kaplarının hepsi 100.
Set halinde. Birisi 2.6, birisi ne?
O da aynı. İkisi de 2.6'ymış.
Heh, ikisi de aynı. Tamam. Şunlar var.
50 lira onlar.
Bunlar 50 lira.
Üçlü 500 mililitre 50 lira.
Üçlü set.
Evet şu var. Şu da 100 lira. 4 bölmeli diyor.
Bundan bende vardı.
Aç istersen şöyle kapağını hızlıca.
Şöyle bir açayım da göstereyim. Bunları almıştık.
İçindekileri net olarak gösterelim.
Tamam. Şöyle 4 adet şey var içinde.
Böyle organizer gibi düşünebilirsiniz.
Bu şey organizer gibi.
Bölme bölme bölme.
Mesela bir şeyler koyabilirsiniz. Şöyle kenardan şeyli.
Hı hı. Alayım onu ben şöyle yoldan göstereyim.
Bu şekilde. 3,5 litre değil mi? Güzel bu.
Evet 3,5 litre.
2 tane almıştım ben bunlardan. Bunlar güzel oluyor. Sizler de kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bunlardan arkadaşlar?
Bunları da söyleyelim. Arkadakiler galiba 100 lira.
Aynı aynı.
Aynısı arkadakiler.
2.4 litre. Bunu söyledik.
Gel sana anne şunları tencereleri görüyor musunuz? Arkada da bir sürü var. Bir sürü gelmiş. 79 lira 1200 mililitre kristal tencere diyor.
Bakayım. Ha, bunlar şeye geliyordu.
Nereye geliyordu?
Bime.
BİM'e mi geliyordu?
Bime geliyordu.
Bir yere geliyordu da ben de unuttum şimdi neresi olduğunu.
Şöyle göstereyim.
Aha.
Bak çok güzel.
Çok güzel.
Onun bir de pembesi var. Dur onu da gösterelim.
Dur.
Orada olacak.
Kulplu kulplu. Şöyle göstereyim mi şimdilik? Şöyle. Bir tanesi de
Aa, şunların güzelliğine bak.
şöyle.
Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Pırıl pırıl.
79 TL'ymiş. Anne sen onu gösterirken ben de şöyle bir tane kadife çanta buldum.
Tamam.
Şöyle. Bunun fiyatı da 200 lira. Bir bu rengi var. Bir de şu rengi var.
Aa, ikisi de güzel biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar zaten kadifeye anne şuradan bir ver. Kadifeye en çok yakışan renkler bence bunlar. Şunun ağzını kapatabilseydik güzel olacaktı.
İkisi bak ne kadar güzel.
İçi de dolu olsa tabii daha güzel olur da. Yani bu böyle oluyor arkadaşlar. Dolu değil çünkü.
Şöyle bak. Sen şunu tut.
Tuttum.
Bu aynı model değil mi?
Değil galiba. Bana da.
Değil değil. Bak.
Evet değil.
Dur bakayım. Aynı aynı.
Aynı mı? Tamam.
Şu şey olmuş da. Aynısı pardon.
İçi bir şey olmuş. Üstüne bir şey binmiş.
Bak şöyle göstereyim. Biraz düzeltmeye çalıştım.
Şöyle.
Çok güzel şemsiyeler de gelmiş. Şoka. Şöyle göstereyim size. Ben onların poşetlerini gene şey yapacağım. Sizin güzel görmeniz açısından iyice görün diye.
200.
Şöyle 200 lira bunlar da.
Bunun fiyatını size söyleyememiştik. 400 TL'ymiş. Spor çantası ayakkabı bölmeli.
Şöyle çok güzel erkek ayakkabıları da gelmiş arkadaşlar. 42 numara 600 lira.
Evet markasını da görüyorsun.
Şöyle bak yumuşak. Bence güzel bir ayakkabı, rahat.
Tamam. Şunu söyleyelim mi?
Derisi.
100 lira. Üçlü.
Üçlü 100 lira.
Şöyle litrelerini söyleyeyim. En büyüğü 2.4, orta boyu 1.2, en küçük boyu da 0.55. Bak üçlü bavul içi organizer 200 liradan 159 liraya düşmüş bu da indirimde.
Şöyle açayım.
Ters ters.
Ters mi bu?
Böyle.
Bunlar indirime girmiş. Aa, şahane. Bunlar da yeni gelmiş. Uzun boğazlı kadınlar için. Bak ne güzel. Bunun fiyatını bulamadık ama yaklaşık 70 lira falandır bunlar.
Şu etiketlerden yola çıkarak söylüyoruz.
70-75 lira. Şunlardan şu fiyat olabilir.
Bak bunlara bak. Ya da şunlara.
Dur onları da söyleyelim.
Bak bak. Bunların da 189 lira. Ayı figürlü.
Dur.
Senin elindekiler de aynı.
Şöyle.
189.
189 lira mı?
Evet. Seninkiler ekose mavi.
Ben şuna bayıldım. Şu çok güzel.
Onun bir resmini çekerim.
Çekeriz onu.
Tamam.
Ben şunu göstereyim.
Bu da yine 189.
Bunlar da yeni. Şöyle bak, şardonlu kadın tek atlar da gelmiş. Taytlar.
119.
119 lira. Bak arkadaşlar şöyle şoka çok güzel kavanozlar gelmiş. Bayıldım bunlara.
Bunlar şey Paşabahçe'nin.
Paşabahçe'nin şöyle bambu kapaklı.
Bir bakayım mı altına kaç cc olduğuna bir bakalım.
Tamam bak.
Dur. 970 neredeyse 1 litre.
1 litreye yakın yani. Şöyle bak güzel bir şeyi var. Nar şeklinde değil mi? Nara benziyor da.
Vallahi nara benziyor. Evet, nar galiba.
Bilmiyorum vallahi nedir bu. Böyle güzel bir kavanoz gelecek.
Bunun fiyatı yok ama biz bulunca yazalım. Şöyle koyacağım. Birini böyle koyalım. Bir de küçükleri var onların. O da fil şeklinde. Gördün mü? Çok tatlı.
Ha, bu da fil şeklinde. Bu kaç gram şey?
Ve 630.
630 cc. Bunda
Bir şey diyeceğim. Ben buna Paşabahçe dedim de Paşabahçe miymiş acaba? Çok da emin olamadım şimdi. Olmayabilir arkadaşlar Paşabahçe ama cam. Onu söyleyeyim.
bambu kapaklı böyle kavanozlar.
Düzelteyim. Paşabahçe'de olmayabilir yani, emin değilim şimdi.
Ha, hı, evet.
Ben ilk başta öyle sandığım için öyle söyledim. Bak bunlar yeni.